Et. Stonehenge'le bu 21 Mart'ın ilgisi nedir?
Onlar ışığın geliş özelliği, yani o gün, bugün daha doğrusu
Evet.
Evet.
oraya ekinoksun geliş açısıyla başlaması.
Evet.
Bir mabet kurmuşlar. Taşlar var.
Bir de şey
Tabii
Dikili taşlar var.
sormak istiyorum.
Stonehenge. Stone.
Mumya yeme olayı hangi maji okulunun bir geleneğidir?
O Fransa'da iki tane satanist mason locası var. Bakın burada masonlar satanisttir falan demiyorum ona göre. Mason olup da daha sonra satanizme sapmış olan diyorum. Yani kimse sonra, yani sonra çünkü herkesten yarım yamalak dinliyorlar.
Evet, tenzih ediyoruz bu konuda izleyen bu konudaki kişileri. Evet.
Yarım yamalak dinleyince de bir sürü laf ediliyor. Satanist olmuş iki tane loca var. O iki locada bunun praktisi denmez. Ne denir? Bunun uygulaması
Uygulamasını. Pratiğini yani.
yapılıyor. Evet, pratiği bunun yapılmış ve yapılmakta olmuş uzun zaman sonra Fransa'da yasaklanmış. Ne zaman yasaklanmış? 1930'larda yasaklanmış. O döneme kadar yani.
Ya
Sürmüş, gelenek olarak sürmüş. Dolayısıyladır ki bu gizli localar, bunların isimlerini vermemek sanıyorum gerek yok, vermeyelim de. Bu localarda uygulanan mumya yeme meselesi, ritüeli aslında çok daha başka faktörlere dayalı.
ritüeli aslında. Evet.
Yani bilinenlerin dışında bambaşka bir nedeni var. O da şu, bunlara göre biliyorsunuz Masonların Hiram diye bir kişi var.
Evet.
Bu Hiram adlı kişinin işte üstad kainatın yüce mimarı var.
Üstad.
Kim bu? Tanrı. Mason tanrısının adı kainatın yüce mimarı. Kainatın yüce mimarına kendi etini ve canını tıpkı İsa gibi sunmuş olma keyfiyeti.
Evet, <clears throat> Druidler büyücü müdür?
Olay bu.
Büyücülükleri nereden gelir?
Büyücü değil, büyücülük değil. O bir tarikat, en eski tarikat. Hatta şöyle söyleyelim, İngiltere Kraliçesi bugün Druidlerin de başı.
Başı.
Aynı zamanda hem kilisenin başı hem de Druidlerin başıdır kraliçe. Burada küçük bir noktayı size o zaman tesadüf yani konu açıldı. Onun için söylüyorum. Bakın Sultanahmet var. Sultanahmet'te sarnıç var değil mi? O sarnıçta eskiden ortadan böyle bir kontrplak bölüm vardı. Herkes duvar zannederdi onu. Ama aslında o kontrplak bölümün arkasında O şey, su devam ediyordu. Ve sütunlar da vardı. Ve druidler, druid rahipleri olarak bilinen kişiler gelirler ve belirli günlerde o arka tarafta sulara girerek ayinler yaparlardı. Ben isterseniz şöyle bir şey söyleyeyim, hem de gezmiş görmüş olurlar.
Evet.
Bakın girsinler Sultanahmet'e, şimdi açıldı orası. Bu dediğim benim 40 sene öncesine ait.
Evet, izleyicilerimiz de bunu uygulayabilirler. Evet.
Girsinler, sağ tarafa doğru yürüsünler, en dibe geldiklerinde bir olay görecekler. Böyle ters bir meduza var.
Evet.
Ters bir meduza var.
2 hafta önce oradaydım. Çekim yaptık zaten.
Öyle mi? Ha, ters bir meduza var.
Evet.
O meduza böyle saçları yılan olan kadın. Yani çok tehlikeli bir olay.
Evet. Mitolojik bir figür.
O bölgede orada tabii Bizans döneminden öncesinden beri bir kötülük kaynağı olduğu tespit edilmiş. Kendilerine göre, yani kendi değerler sistematiğine göre.
Medusa da kötülük kaynağı aslında.
Kötülüğü kaynağı olduğu için Medusa'da onu ters olarak koymuşlar. Şimdi oraya girip de Medusa'ya böyle göğsünüz çıplak olarak sarılın, bir süre sonra titremeye başlarsınız. Soğuktan değil. Böyle garip bir enerjiden dolayı titremeye başlarsınız.
Enerjiden de.
Ve iyi ki denememişsiniz.
İyi ki denememişim. <laughs>
Evet. Ve Sultanahmet'te bugün gitsinler görsünler ama etrafına sonra demir konuldu onların ki kimse yaklaşmasın diye.
Tekrar kaldırmış olabilirler.
Şu kaldırmışlar.
Şu
Öyle
Yok yok,
anda var.
mi?
kaldırdılar. O
Öyle mi?
Çünkü 2 hafta
duruyor tabii tabii.
Ha.
önce var. Bir tanesi bu arada ters duruyor, bir tanesi yanılmıyorsam yan duruyor. İkisi de ters, bir tanesi ters duruyor.
Evet, evet, evet.
Bakın ters durmak orada başka bir...
Ama onu da Aytunç Bey'in dediği gibi korkutmak için, yani eski tarihlerde bir çeşit tılsım gibi artık ve bir çeşit insanlar yani zarar görmemesi,
Evet, evet. Evet. Evet, evet. Onu gördüğün zaman yaklaşma yani.
Tabii.
yaklaşma şeklinde.
Yaklaşma yani.
Halbuki mitolojik bir şey. Yani insanlar
Bir de terse
Evet, evet.
Şimdi
çevirmenin anlamını konuşmak lazım.
Allah'tan başka kimse koruyamaz yani benim inancıma
Terse çevirmek başka bir şey.
arkadaş,
göre.
Kötülüğü de terse çevirmiş durumda.
Bakın orada o kontrplak dediğim bölümün ardında
evet. Evet, isterseniz şöyle yapalım. İlerleyen dakikalarda sorularım